Yavaş yavaş, sakin sakin. Bugün inanılmaz derecede kaydım. Yani normalde bu şekilde kaymam diye düşünüyordum ama çok fena kaydım yani. Ve çok da korktum. Şunu anladım. Skuterların tekerlekleri çok da başarılı değil. Yani yağmurda, ıslakta az bir fren yaptığınız zaman kuru alanda hiç problem yok. Gayet güzel tutuyor. Çok hızlı gitmediğiniz sürece ama ıslakta abi çok tehlikeli. Trafikte çok tehlikeli. O yüzden elimden geldiğince yavaş. Lastiklerin de şeyini sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Aa, polis geldi. Şöyle kenardan kenardan kaçalım. Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Burada mısın lan?
Abi yavaş gideceğim. Elimden geldiğince yavaş gideceğim. 25'i zaten geçmemeyi planlıyorum. Bugün biraz hızlıydım. Hızlı olduğum için kaydım. Yani fren yapayım derken kaydım ve skuterı altımdan attım bildiğin yani. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir yeri çizilmedi çünkü normal olduğum yerde bıraktım. Evet. Hava çok güzel. Gayet böyle yağmur yağmasına rağmen hava gerçekten güzel. Yavaş yavaş tın tın gidelim bakalım. Evet, Ayet-el Kürsümüzü de okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ'a vesi'a kursiyyuhus semâvâti vel ard. Ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Evet bakalım. Hadi bakalım. Frenleri kullanmıyoruz. Yağmurda fren kullanmak çok tehlikeli. Yani kampana fren ABS olmadığı için gıcır gıcır ses çıkarıyor zaten. O yüzden takip mesafemizi de koruyaraktan yavaş yavaş, acelemiz yok zaten. Sakin sakin, çok büyük bir yağmur da yağmıyor deli gibi. Cats and dogs. Evet. Bir tık hızlanabiliriz, bir tık. Hatta şöyle sabitleyelim hızımızı 15'e. 15 ideal. Alarm verilmiş bugün dışarı.